Can agree with you that we should stick to the agenda, and we will discuss the situation this afternoon in an extraordinary bureau. But
Spirit of Ukrainian soldiers indicates that our defenders are.
Thank you. Thank you very much. And Vladimir, I see you, so please, you have the floor.
Thank you very much. I can only say that we are all in hearts and minds with the Ukrainian side to finish this conflict and live in peace and prosperity.
Aday işlevlerine kavuşamıyor, görevine başlayamıyor. Dolayısıyla seçilmiş temsilcilerin durumu Türkiye'de. Burada görevden alınabiliyor, tutuklanıyor, terörle ilgili suçlarla suçlanabiliyor ve seçilmemiş kişi.
Öncelikle Ukrayna'da yaşanan savaştan duyduğumuz üzüntüyü, masum insanların hayatlarına dair hissettiğimiz endişeyi ve barışın hızla yeniden tesisi için yürekten temennilerimizi ifade ederek başlamak istiyorum sözlerime. Saygıdeğer üyeler, Avrupa Konseyi Yerel ve Bölgesel Yönetimler Kongresi raportörlerini ülkemize yaptıkları ziyaret çerçevesinde ağırlayarak kendilerine gerekli desteği sağladık. Ancak ziyaretleri sırasında eş raportörler ulusal heyetimiz ile istişarelerinin layıkıyla yürütülmesi için gerekli olduğunu düşündüğümüz süreyi maalesef ayırmadılar. Bunu ziyaret esnasında kendilerine ben bizzat ifade ettim. Bu vesileyle bundan duyduğumuz üzüntüyü de ayrıca belirtmek istiyorum. Diğer taraftan raporun hazırlanma sürecinde Yerel ve Bölgesel Yönetimler Kongresi usul ve esaslarının tam olarak takip edilmemesi raporun oluşum sürecine gölge düşürmüştür. Yapılan istişarelerden sonra raporun görüşülmesinin bugüne ertelenmesini memnuniyetle karşıladığımızı özellikle ifade etmek isterim. Bu süreçte raporla ilgili çekincelerimizi ve yorumlarımızı rapora işleyerek komite sekreteryası paylaşma imkanı bulduk. Öne çıkardığımız çekinceli konuların başında raporun taslak karar bölümünde madde 5B'de raportörleri Türkiye'deki yerel ve bölgesel yönetimler bağlamındaki son gelişmeler hakkında izleme komitesini düzenli olarak bilgilendirmeye davet eder ifadesi yer almaktadır. Ulusa usul ve esaslara göre her ülke 5 yılda bir izleme ziyaretine konu olur. Böylesi bir süresiz gündemin oluşumu usul ve esasların hangi maddesine dayanılarak yapılmıştır?
Daha önce başka bir ülke için süresiz izleme gündemi yaratılmış mıdır? Bu tür önermeler ulusal heyetimiz ile kongre arasındaki diyaloğu zedelemektedir. Ayrıca sanki belirli ülkelere yönelik farklı uygulamalar getirilmek istendiği algısı da ortaya çıkacak şeklinde endişelerimiz vardır. Raporun taslak öneri ve karar bölümleri ile açıklayıcı bildiri kısımlarında sıklıkla tekrar edilen terörün Türkiye hükümetince geniş tanımlanması ifadeleri de bizi hayrete düşürmektedir. Dünyada Türkiye'deki kadar terörden muzdarip ve Türk halkı kadar terörden etkilenmiş çok az halk bulunmaktadır. Raporun 256. maddesinde Avrupa'nın PKK'yı terör örgütü olarak tanıdığı belirtilmesine karşın aynı maddede teröristlerden savaşçı olarak bahsedilmesi 30 binin üzerinde vatandaşını bu terör örgütü sebebiyle kaybeden Türk halkına büyük bir saygısızlıktır. PKK'lı teröristlere savaşçı denmesi asla kabul edilemez. Söz konusu savaşçı ifadesinin değiştirilmesini özellikle talep ediyorum. Bir diğer önemli husus ise raporda belirtilen sözde eş başkanlık kavramıdır. Türkiye'de belediyeler kendi idari yapılanmalarını oluşturabilirler. Ancak bu yapılanmanın çerçevesini belirleyen çeşitli yasalar bulunmaktadır. Özerklik şartı da anayasal ve yasal temel aramaktadır. Avrupa'nın hiçbir ülkesinde olmadığı gibi Türkiye Belediye İdaresi'nde de eş başkanlık sistemi yoktur. Burada resmi unvanı olmayan sözde eş başkanların belediye idaresinde aldıkları kararlar ve belediye personelini töhmet altında bırakmaktadır. İhale mevzuatına ilişkin işlemleri de belediyeleri sıkıntıya sokmaktadır. Kaldı ki eş başkanlık söylemine dayanak gösterilen Avrupa Yerel Yönetimler Özerklik Şartı'nın 6'ya 1. maddesine ülkemizin beyanı bulunduğunu, dolayısıyla bu maddeyi bağlı olmadığımızı hatırlatmak isterim. Bizim için çekinceli maddelerden biridir. Kıymetli Başkan, değerli raportörler ve komite üyeleri, raporda yer alan birçok konu ile ilgili çekincelerimiz bulunmakta olup bunları ilerleyen süreçte sizlerle resmi olarak da
Chat. So I just wanted to add that before to my